Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir ilk yapacağız. Kanalımda ilk kez Barbie kombin challenge yapıyorum. Hemen kurallarını hızlıca anlatayım. Burada on bir bebeğimiz var. Burada giysilerimiz, ayakkabılarımız, takılarımız, aksesuarlarımız, çanta, her şey var. Bebeklerimiz için burada numaralar var. Bebeğimizi buradan seçeceğiz. Burada da giysi konseptlerimiz var. Ancak sırayı yazı turayla belirleyeceğiz. Bebeklerimizi seçmek için ilk başta yazı tura yapacağız. Giysileri ilk önce kim seçecek? Bunun için de yazı tura yapacağız. İlk yazı turamız konseptlerde de geçerli olacak. Ve giysi, ayakkabı, her şeyi seçmek için de bir buçuk saniyemiz ol-, ay bir buçuk dakikamız olacak. Tamam, o zaman yazı turayla başlayalım. Yanımda da kardeşim var.
Merhaba.
Evet. Yazı mı tura mı?
Yazı.
O zaman ben de turayım. Ay düştü. Tura çıktı. O zaman
Evet, nasıl bir şey?
ilk önce ben seçiyorum. Gözümü kapattım. Seçtim. Seninle beraber açalım. Sen de seç.
Tamam.
Açıyoruz. Bir.
İki numaralı bebek.
Bir çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar bu, bu bebeğimiz Defne. Be Defne. Seninkini de alayım.
Evet. Kardeşime Defne çıktı. Bana da Pelin.
Güzeller güzeli Pelin çıktı arkadaşlar. Onu ben çok seviyorum. İnce bacaklı bebekleri çok seviyorum.
Kağıdı alayım. Tamam. Şimdi konsepti seçiyorum. Seçtim, tamam.
Şimdi ben seçeyim.
Aynı anda açalım.
Birazcık zor.
Hayvanat bahçesi çıktı.
Alışveriş çıktı. En istediğim. Bu da alışveriş çantası. E, poşetine benziyor. Ben bunu kullanacağım.
Tamam. O zaman çekiyoruz. Yazı mı, tura mı?
Ben yine yazıdan devam etmek istiyorum.
Tamam. Yazı çıktı. İlk kardeşim seçecek.
E, alışverişse
Süreyi başlatıyorum.
tamam, alışverişse şöyle bir e, üst alırım. Böyle bir ceket alırım. Sonra altına bunu alırım. İşte alışveriş poşeti. Evet. Şimdi bir tane topuklu ayakkabı alacağım böyle pembe. Ee, sonra ee, bir şey. Yok.
Evet, benimki bitti.
Sıfırlıyorum süreyi. Şimdi ben de seçiyorum. Hayvanat bahçesine uygun. Düşünmüştüm. Leoparlı altı. Kardeşim aldı. Ne yapalım? Evet. Başlatabilirsin. Ben de bebeğime uygun bir şeyler seçeyim.
Başlattım.
Başlattım. Şimdi çizgili üst alacağım. Sonra altıma da bu mükemmel pantolonu alacağım. Ama uymaz bunlar. Üstüme başka bir şey alırım. Evet. Bu pembe üst bence çok yakışacak. Üstüne de bunun takımını alayım. Kapşonlusunu. Tamam. Şimdi alta geçelim. Uzatabilir misin? Ayakkabıları. Uzattım. Tamam. Bebeğimin ayakları küçük. O yüzden büyük ayakkabılar olmaz. Ben de o zaman ona pembe topuklu ayakkabılar alırım. Aldım. Şimdi çanta almayayım. Aksesuarları alayım. Evet. otuz beş saniyemiz kalmış. Şöyle bir kulaklık var. Kulaklık almasın. Hayvanat bahçesine gidiyor. Hayvanat bahçesi için sürem de az kaldı. Saçına toka alayım ben şöyle. Evet. Başka da bir şey alamam yani. Şöyle. Hayvanat bahçesine hayvan da götürülmez herhalde. Tamam, ben de hazırım. Sıfırlıyorum süreyi. Evet arkadaşlar. Şimdi bebeklerimizi giydirip gelelim. Arkadaşlar, benim harika bebeğim hazırlandı.
Benim de çok mükemmel olduğunu düşündüğüm bebeğim.
Arkadaşlar, güzel ayakkabıları var. Pantolonu var. Şöyle bakın bakın. Kapşonlusu var. Kolyesi var. Üstü var. Her şeyi var. Hatta kapşonlusu kapanıyor. Böyle.
Ee, benimki de böyle alışverişe gittiğinde böyle hava atmak için güzel ayakkabılar giymiş. Böyle güzel üstler, altlar. Böyle ceketini bakın arkasına. <laughs>
<laughs> Yakası yüksek seviyor sanırım.
Bence güzel.
Arkadaşlar, yorumlarda hangi bebeğin daha güzel olduğunu
Arkadaşlar benimki çok komik oldu.
yazarsanız mutlu olurum.
Ama bence güzel oldu ya ben.
Pelin mi yoksa Defne mi?
Yoksa Defne mi?
Bence Pelin.
Bence Defne.
Pelin daha güzel oldu.
Sen
Ben daha güzelim.
ben daha güzelim.
Arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı Ve beğenmeyi unutmayın.
Bildirimleri açmayı Hepinize hoşça kalın.
Hepinize hoşça kalın.
Güle güle.